Saygıdeğer arkadaşlarım, Türkiye'nin iki beka meselesi var. Aslında bir tek mesele de denebilir buna. Çünkü ikisi bir bütünün iki ayrı parçasıdır. Ya da aynı kümenin iki ayrı bölümüdür arkadaşlar. Nedir bunlar? Biri Türkiye'nin tepesine ABD tarafından çöktürülmüş Amerikan işbirlikçisi, Amerikan piyonu, Amerikan kuklası, Amerikan hizmetkarı Tayyipgiller iktidarı. İkincisi ise ana muhalefet partisi CHP'nin başına yine ABD tarafından bir kaset operasyonuyla çöktürülmüş TESEV'ci, Sorosçu, Kılıçdaroğlu ve avanesinin CHP'deki iktidarıdır arkadaşlar. Bu iki beladan kurtulmadan Türkiye'nin olumlu anlamda bir adım atması mümkün değildir arkadaşlar. Bunlar öylesine büyük felaketlerdir ki ne 6 Şubat'ta 11 ilimizi vuran depremin yarattığı felaketler, yaralar bu kadar önemlidir. Ne halkımızın kuru soğana, kuru patatese, şu yaz aylarında domatese, yeşil bibere, salatalığa muhtaç olması, muhtaç edilmesi bu kadar önemlidir. Ne de İstanbul'u bekleyen büyük deprem felaketi ki bu felakette 7 ve üzerinde gerçekleşmesi öngörülen deprem bilimciler tarafından bu felakette asgari yarım milyon insanımızın hayatını kaybedeceği öngörülmektedir. Fakat işte bu iki felaket bunların hepsinden daha önemlidir. Çünkü bu iki beladan kurtulmadan Türkiye'nin diğer belalardan, felaketlerden kurtulması olası değildir arkadaşlar.
Denilecektir ki Tayyipgiller iktidarı tutuyor, öbürü muhalefette. Nasıl bunlar birbiriyle eşit oranda ya da aynı oranda büyük felaket olarak görülebilir? Şundan, evet Tayyipgiller iktidarı tutuyor. Ama Sorosçu Kılıçdaroğlu ve avanesine ana muhalefetin başını tutarak muhalefeti bloke ediyor. Böylece Tayyipgillere muhalefetsiz, gönüllerince at oynatabilecekleri vurgun, soygun, yolsuzluk, kanunsuzluk ve ihanet edebilecekleri bir ortam ve bir Türkiye bırakıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden bu ana muhalefeti bloke etmiş, felç etmiş Sorosçu, TESEV'ci Kılıçdaroğlu ve avanesi de o kadar büyük bir tehlike arz eder. Burada şöyle bir soru ortaya atılıyor. Peki siz de bir muhalefet partisiniz, siz yapın o zaman muhalefeti diye. Saygıdeğer arkadaşlarım, biz insan soyunun, şu andaki insanlığın ve ülkemizin en büyük düşmanı olarak kimi görüyoruz? ABD emperyalist haydudunu. Bakın 1990'dan bu yana Orta Doğu'da 10 milyonu aşkın masum Müslümanın canına kıydı bu haydut. Ve BOP'uyla da ülkemizi üç parçaya bölmeyi amaçlıyor. 22 İslam ülkesiyle birlikte. Yani varlığımıza kastediyor bu haydut. Ve bunu kimler aracılığıyla yapıyor? İçerideki hain, işbirlikçi kuklaları, piyonları aracılığıyla yapıyor bu işi. Yerel güçlerimiz diyor bunlara. İşte Tayyipgiller iktidarı da Sorosçu Kemal'in yeni CHP'sinin başına çöreklendirdiği Amerikan işbirlikçisi çetede aynı görevi yapıyor. Bunlar Amerika'ya hizmet ediyor, onun çıkarlarına hizmet ediyor, onun piyonudurlar, onun kuklasıdırlar. Vatanımız, halkımız zerre miktarda umurlarında değildir bunların. İşte biz düşmanlarımızı böyle tespit edince içerideki bütün ekranlar, bütün gazeteler kapatıyor bize ekranlarını ve sayfalarını arkadaşlar.
Biz geçen seçimlere girdik. Bütün propaganda imkanımız ne kadardı? TRT'de yaptığımız 10'ar dakikadan iki konuşma, 20 dakikalık iki konuşma. Başka ekran yüzü gösterilmedi bize. Başka gazete sayfası gösterilmedi bize. Hepsi yasak kılındı. Yani biz bir zindanın içine hapsedilmiş durumdayız arkadaşlar. İletişim açısından, halkımıza ulaşabilme açısından. Ve bizim bütün feryatlarımız, bütün eylemlerimiz o zindanın loş, ıslak duvarına vurulmuş bir yumruktan öte yansılama yapamıyor iletişim çağında, şu iletişim çağında. İşte biz durup dinlenmeden yazıyoruz, konuşuyoruz, kitaplar çıkarıyoruz, eylemler yapıyoruz ama bunlar yer almıyor medyada arkadaşlar. Çünkü medyada ABD tarafından tutulmuş durumdadır. Bunun da %95'i Tayyipgiller tarafından tutulmuştur. %5'i de Sorosçu Kılıçdaroğlu tarafından tutulmuştur. Her ikisi de aynı oranda bize düşman bunların arkadaşlar. Hasbelkader ayda yılda bir namuslu medya çalışanı bizi ekranına çıkaracak olsa hemen anında genel yayın yönetmeni devreye giriyor ve bizi blokaja alıyorlar yeniden arkadaşlar. İşte böyle bir ortamda dünyada, Türkiye'de mücadele ediyoruz bu iki hain düşmana karşı arkadaşlar. Ne yapalım? Kader böyle mi diyelim? Ama biz sonuna kadar savaşacağız. Bizde umutsuzluk yok, vazgeçmek yok. Biz savaşa programlanmışız. Vatanımızın ve halkımızın çıkarlarını ölüp ölesiye savunmaya programlanmışız arkadaşlar. Sonuna kadar savaşacağız. Belki uzun sürecek. Belki büyük fedakarlıklarda bulunacağız ama en sonunda yine biz kazanacağız. Bu hain güçler yine defolup gidecekler. Kalın sağlıcakla.